Nun vel kalemi ve ma yesturun. Evet. Ayet, bu sure huruf-u mukatta dediğimiz tek bir harfle başladı. İlk tek harfle başlayan suredir bu. Nun diye başladı. Sonra kaleme ve satırlara, kalemin yazdıklarına yemin olsun ki buyurdu. Allah kaleme ve kalemin yazdıklarına yemin ediyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten okuma yazma bilmiyordu, bunu biliyoruz. Bu durumda Allah eğer hitap ederken ona kaleme ve satırlara yemin ettiyse, onu kalemi kullanmaya davet etti ya da kullandırmaya davet etti. Yazılan satırlar nedir? Allah yemin ediyorsa bu kaleme ve kalemin yazdıklarına, evet, Kur'an'a yemin ediyor. Ayetlere yemin ediyor. Evet, Resulullah Efendimiz zaten Allah ayetlerini indirirken o da yazdırıyordu. O zaman zaten pek fazla öyle okuma yazma bilen yoktu. Mekke'de yaklaşık on yedi on sekiz kişi okuma yazma biliyor. Başka kimse okuma yazma bilmiyor. Evet, bu durumda Allah ona neyi emretmiş oldu? Kalemin ve yazmanın önemli olduğunu, yazılması gerektiğini beyan etmiş oldu. Eğer Allah yemin ediyorsa onun bir değeri vardır. Evet, başka kaleme neden yemin etmiş olabilir? Bir de levh-i mahfuzu yazan kaleme yemin etmiş olabilir. Evet, alimlerimizin söylediği gibi söylüyoruz. Mutlaka bizim de kendimize ait bir yorumumuz vardır. Evet, levh-i mahfuzu yazan kaleme yemin etti. Kaderi yazan, yani takdiri yazan kaleme yemin etmiş olabilir. Alimlerimiz böyle söylemiştir. Evet, ayetin devamında ne buyuruyor? Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun değilsin. Allah'ın ayetleri gelmeden bütün müşrikler, bütün Mekke, onu tanıyan herkes ona emin diyordu. Muhammedül Emin diyordu. En güvenilir, en emin insan her açıdan. Ama o Allah'ın ayetlerini tebliğ etmeye, okumaya başlayınca, evet, ona ne dediler? Mecnun. Deli dediler. Cinlenmiş dediler.
Cin çarpmış, şeytan çarpmış dediler. Onun için ne söylediğini bilmiyor dediler. Hatta bu konuda Ebu Leheb en önde gelenleriydi. Yılda bir defa Mekke'de, hacda, yani Kabe'nin yanında panayır yapılıyordu. Her taraftan oraya ticaret yapmak için geliyorlardı. Evet, Ebu Leheb kendi çocuklarıyla beraber evet, yolun üstünde duruyor. Mekke'ye giren bütün kervanları tek tek söylüyordu. Benim bir tane yeğenim var, delirmiş, mecnun olmuş, cin çarpmış. Evet. Gelip size ben peygamberim diyecek. Sakın ona güvenmeyesiniz, inanmayasınız. Ben onun amcasıyım. Evet, neden ona mecnun diyorlardı? Allah'ın ayetlerini okuduğu için. Kalemle yazılanı okuduğu için. Evet, satırları, Allah'ın vahyettiği satırları yazdırıp onlara okuttuğu için, sahabeye okuttuğu için. Demek ki biri eğer Allah'ın ayetlerini okursa, okumaya başlarsa, evet, Resulullah Efendimiz'in başına ne gelmişse mutlaka ümmetinin başına da o gelir. Ona da deli diyecekler. Aklını kaybetmiş diyecekler. Ne söylediğini bilmiyor diyecekler. Saçmalıyor diyecekler. Evet, ümmet buna hazır olsun demiş olur. Ve inne leke le ecren gayre memnun. Mutlaka sana bitmeyen, tükenmeyen bir ecir vardır. Bitmez, tükenmez bir ecir vardır sana.